Günaydın. Günaydın Kemal abi. Kolay gelsin. Günaydın. Aynen. Bugün sizle başlayalım. <laughs>
Çiğli'yle kapatırsın abi.
Ay. Cüneyt'le kapatırız.
Gün balıkları geldi.
Oo, iri mi? Dünkü granyoz ne oldu? Gitti mi? Gitti değil mi? Vay be, bu kedi balık da yiyormuş ha. Sonunda balık yerken görebildik şunu. Ha, aynen.
Yani.
Vermeden kendisi almaz hayatta.
Görmüyorsun vallahi bak.
Ben onu dekans şey ne o?
Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar, hoş geldiniz hepiniz.
Öyle bir huyu var.
Bu kabalı balıklardan satmaya başlayalım arkadaşlar. 3 kilo mevcut balık var içinde. O kabalı balıkların kilosuna 180. Var mı 180'den fazlası? Yaz abime bir 180. 3 çarpı 180.
Ali Hasan abi.
Gel.
3 kilo 180.
Bu kefallı sarpalı kasaya da oraya da olduğu gibi söyleyeceğim. Söylediğim rakam yani o kasanın olduğu gibi. Fiyatı arkadaşlar. O kasaya öyle olduğu gibi 180. Var mı 180'den fazlası? Onu da abime yaz. Gelen olduğu gibi 180.
Olduğu gibi 180.
3 kilo bu. Bu kabalı balıkların da kilosunun 180 lirası var. Var mı 180'den fazlası? 185'i geldi abimden. Yaz oraya da bir 180.
3 çarpı 185. 3 çarpı 185.
Gel. Bu kabalı balıkların da kilosunun 180 lirası var. Var mı 180'den fazlası? Yaz bakalım bir tane daha.
3 çarpı 180.
Ha, günaydın Cemal.
Arif yaz ona. Bu balığa hakim ol abi sende. Bu abimin o balık.
Sen de bayağı müdavim oldun ha. Sen de müdavim oldun epey diyorum. <laughs>
180 kiloları. Tamam, sıkıntı yok. 4 kilo lidakisi var arkadaşlar. Oraya o kasa, o lidakinin de kilosuna 170. Gel abi. Bu sarpalı kefallı balığın da kilosuna 130. Gel abi şimdi. Gel. Bu kabalı lidakinin de kilosuna 180. Gel. Bu topanların da içinde istavriti ve lidakisi var arkadaşlar. O topanların da kilosuna 130. Gel. O topanların da kilosuna 130. Gel yavrum. O gelen topanların da, iri topanların da kilosuna 130. Gel. Bu kabalı lidakinin de kilosuna 180. Gel abi. O gelen kabalı lidakilere de kilosuna 180. Gel.
Bu kabalı balıkların da kilosuna 180 arkadaşlar. Gel abi. Gel. O lidakinin de kilosuna 170. Gel.
Karışık var mı karışık?
O karışık kasaya da içinde gopezi, istavriti, ısparozu, kefalı, sargozu her şeyi var, karma karışık arkadaşlar. O kasaya da öyle olduğu gibi söyleyeceğim. O kasaya öyle olduğu gibi 350. Gel bakalım.
Aman o.
Bu kefalla irili ufaklı karışık arkadaşlar. O kefalların da kilosuna 110. Gel. Gel. O kabalı balıkların da kilosuna 180. Gel abi. Şunu bir karıştır, bir çalkala o kağıdı.
Nerede tabi oğlum <laughs>
O lidakinin de kilosuna 170. Var mı 170'ten fazlası? Orada 170'i. 175'i geldi. Var mı 175'ten fazlası? Sağımızdaki abimiz.
6 kilo 175.
Sizde abi. 6 çarpı 170. Gel.
5.
5 pardon. O lidakilerin de kilosuna 170. Gel abi. O lidakilerin de kilosunun 170 lirası var arkadaşlar. Var mı 170'ten fazlası? Yaz bir tane ekşi. Ekşi yaz, 170 yaz kilosu.
7 kilo 170.
7 kilo.
Arkadaşlar.
7 çarpı 170.
Bugün hafta sonu beklendiği gibi çok çok kalabalık.
Ekşi. O lidakinin de kilosuna 170. Var mı 170'ten fazlası? Orada 170'i. Yaz bir ekşi daha.
3 çarpı 170 ekşi.
O lidakinin de kilosunun 170 lirası var. 175'i 180'i geldi. Var mı 180'den fazlası? O da abim de. Sizde abi.
3 çarpı 180.
İsmini başla abim. Balık senin. Tamam, Halil yazın ona. Fiyatını da yazın. Okey. Bu irili ufaklı sarpaların da kilosuna 110. Gel abi. O lidakinin de içinde bir tane de mırmırı var arkadaşlar. O lidakinin de kilosunun 180 lirası var. Var mı 185'i, 190'ı geldi. 195'i, 200'ü. Var mı 200'den fazlası? O da Murat kardeşim de.
Olduğu gibi 300.
Olduğu gibi 300, 1,5 kilo yapacak. Bu kefalların da o kefalların da kilosuna 110. Gel abicim.
O kara gözlü balığı o da oraya da olduğu gibi söylüyorum. O kasaya öyle olduğu gibi 110. Gel.
Aşağı.
Balıkların fiyatları belli, arzu ettiklerini söyleyin, yardımcı olalım arkadaşlar.
Neye abi?
Zaten düzgün fiyat söyledim ya. Siz bu balığı istiyordunuz değil mi? Fatih 3 çarpı 180 yaz Mustafa.
Evet. 3 çarpı 180.
Bunu keselim.
O balık size 700.
Yer kalmayacak çünkü.